Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve bu videoda sizlerle beraber SteelSeries'in Android telefonlarda kullanabileceğiniz kontrolcüsü Stratus Plus'ı inceleyeceğiz. İncelememize geçelim. Açıkçası ben telefon odaklı kontrolcülerin çevrim içi oyun akış sistemleriyle beraber değer kazandıklarını düşünüyorum. Elbette niş bir kitle bu kontrolcüleri, kontrolcü destekli oyunları arayıp bulup oynadığı önemli bir kitle emülatörlerle telefonlarını konsol haline getirdi ama iki bin on dokuzda Apple Arcade abonelik hizmeti bünyesindeki tüm oyunlar için kontrolcü desteği sununca popülerlikleri arttı. iki bin yirmide de GeForceNow ile birlikte çok daha aranır ürünler oldular. Stratus Plus aslında hem iki nokta dört gigahertz alıcısı ile P C'de hem de Bluetooth ile Android telefonlarda kullanabileceğiniz Stratus Duo'nun sadece Bluetooth'lu olanı. Tasarımı hemen hemen aynı olan Nimbus Plus iOS desteklisi, Stratus Plus Android desteklisi diyebiliriz. P C bağlantısı için kutusundan çıkan tip C kablosunu kullanıyorsunuz. Duo'da micro U S B idi, yani arayüzü güncellemişler. P C'ye bağlayınca SteelSeries G G yazılımında görünüyor mu peki? Hayır, belki ilerleyen zamanlarda bu konuda bir güncelleme gelir. Genel yapısı Xbox kontrolcüleri gibi. Sert plastik malzemenin hissi ve ağırlık dengesi çıplak haliyle gayet iyi aslında. Serçe, yüzük ve orta parmağım yerlerini gayet güzel buluyor. Üzerinde beni iten bir çizgiyle karşılaşmadım. En azından benim elime boşluksuz tam oturdu. Xbox kontrolcülerini seviyorsanız bunu da seversiniz. PlayStation beşteki DualSense kontrolcüsünden yaklaşık kırk gram, Xbox One kontrolcüsünden yirmi gram civarı daha hafif ama telefon standı ile beraber telefon bu dengeyi elbette bozuyor. Üstündeki kauçuk deliklere standın metal çubuklarını geçiriyorsunuz. Korkmayın, öyle kırabileceğiniz kırılganlıkta değiller. Tırnakları açıyorsunuz ve telefonu yaylı mekanizmayla güzelce sıkıyor. Stratus Duo'da kutudan böyle bir şey çıkmıyordu. Ekstra olarak alttan kavrayan bir aparat almak icap ediyordu. Stratus Plus'taki Nimbus Plus'taki ile aynı zaten. Ben size Stratus Plus anlatırken Nimbus Plus çekimleri göstersem etiketi görmeden fark etmeniz mümkün değil. Denge olarak elbette telefonun ağırlığına göre değişmekle beraber terazi arkaya kaçıyor ama bakış açısını normal düzeyde tutarsanız belirgin bir rahatsızlık oluşmuyor ve soranlar için evet, telefonu ortada konumlayan kontrolcüler kadar dengeli değil. D-pad tek parça, yumuşak bir anahtar yapısı var. Dönüt yeterince iyi, benim için kafi ama daha sert dönütü daha kuvvetli D-pad'leri tercih ediyor olabilirsiniz tabii ki. A B X S butonları Xbox One ve PlayStation dört kontrolcüsü ile benzer derinlikte ve hissiyatta. Yeterince tepkiseller, yorucu değiller. Joystickler çukurlu, normal joysticklerden biraz daha sertler. Ana sayfa, ileri geri butonları var. Yanlışlıkla basmamak için daha derindeler. dört kademeli L E D aydınlatmayla batarya ve bağlantı durumunu görebilirsiniz. Stratus Duo'da arada bir anlamsız yere yanıp sönüp batarya durumundan <laughs> haberdar ediyordu. Stratus Plus'ta ise öyle bir şey yok. L bir, L iki, R bir, R iki bildiğimiz tetikler zaten SteelSeries'in Hall Effect sensörleriyle geliyorlar.
Bence kontrollüler bazı rakiplerinde tetiklerin mesafesini yarıya kadar düşüren anahtarlar da var. Ama bu geleneksel tek aralıklı yapı gayet yeterli. Alışık olduğumuz şey, lakin tetikten faydalanan birkaç yarış oyunu hariç çoğu oyunda normal bir tuş gibi çalışıyor. Stratus Duo'da açma kapama anahtarı vardı. Stratus Plus'ta, Nimbus Plus'ta da olduğu gibi ana sayfa tuşundan açılıyor. Tip C portunun etrafı kapalı değil, yani kablosunun uç kısmı farklı şekillendirilmiş özel bir kablo değil, bozulursa başka kabloyla da kullanabilirsiniz. Steelseries Stratus Plus genel olarak sağlam bir hissiyat veriyor. Ufak tefek kazalardan yaralanmadan kurtulur gibi ama tabii ki meselemiz oyun, oyunlardaki deneyimi. Herhangi bir Android telefona bağlanabilir. Sadece şu marka, şu model telefonlara bağlanır kaidesi kesinlikle yok. Android olması kafi. Bluetooth dört nokta birin L E yani Low Energy standardıyla bağlanıyor ve geldik fasulyenin faydalarına. Bu kontrolcüyü hangi oyunlarla kullanabiliriz? Güncel ve popülerlerden Diablo Immortal. Oyun kontrolcü ile tam uyumlu, her şey siz hiç ellemeden kontrolcüye göre ayarlanmış, ekrandan dokunmatik olarak oynamaktan çok daha keyifli geliyor, konsol gibi hissettiriyor. Yarış oyunlarında tetiklerden faydalanabilmek tabii ki güzel. Yine ekrandan istediğiniz kadar gaz verebileceğiniz dokunmatik kontrollerle gelen oyunlarda yok değil ama tetiğe alıştıktan sonra telefonda da olsanız tetik istiyorsunuz. P U B G gibi oyunlarda ne oluyor peki diye soracak olursanız P U B G'de kontrolcü desteği diye bir şey yok. Call of Duty ise destekliyor. Joystick'in hassaslığına biraz alışkanlık kazanmak gerekiyor ama oluyor hani. Kontrolcü ile oynanıyor, dokunmatikten daha iyi mi oynarsınız? Orası sizin yeteneklerinize bakar ama daha rahat mı? Bence daha rahat. Fortnite var, oyuncusu da hala bol, ekrandaki her şey tuşlara göre şekil alıyor. R bir ve L bir ile silahlar arasında geçiş yapılıyor, X ile eşya toplanıyor, kontrolcü ile tam uyumlu. Kontrolcü uyumlu oyunları bulmak için uygulamalar var, bunlardan faydalanabilirsiniz. Bence bir yenilik olarak SteelSeries böyle bir uygulamayla da karşımıza çıkabilirdi. Kullanım süresi için doksan saatin üzeri denmiş ki benim o kadar deneme fırsatım olmadı ama bu Stratus Duo'nun dört katından fazla. Bir yandan da düşük enerji tüketimli Bluetooth standardını kullandığı için o civarlarda bir süre yakalaması da şaşırtıcı olmaz. Bluetooth dört nokta bir olması akıl karıştırabilir, haklısınız ama sizi temin edebilirim, gözle görülür bir gecikmesi olmuyor. Burada yalnız ilginç bir detay var. Şu klipslerin hemen altında tamam kauçuk tutucu yüzeyler var. Lakin telefonun güç butonuna denk gelebiliyorlar. Yani şurada bir kesik olsa, güç butonlarına basmıyor olsa mesela telefonu yerleştirdiğimizde güzel olmaz mıydı? Ve düşünülemeyecek bir detay da değil bence, olmalıydı. Steelseries Stratus Plus Duo versiyonu hala satışta. Bu videonun çekildiği tarih itibarıyla iki bin T L civarı.
iOS destekli Nimbus Plus bin beş yüz T L, Stratus Plus ise bin yüz T L civarı. Evet, iki nokta dört gigahertz bağlantı yok. P C'de kablolu kullanıyorsunuz ama zaten öncelikli amaç Nimbus Plus'ta da olduğu gibi mobil kullanımsa, telefonla, tabletle kullanmaksa ihtiyacınızı karşılayacaktır. Dikkat etmeniz gereken tek şey iOS mu kullanıyorsunuz, Android mi kullanıyorsunuz veyahut kullanmaya devam edecek misiniz, bunu bilmek. Halihazırda bir konsol kontrolcünüz yoksa ve uygun bir telefon tutucusu bulunmuyorsa Stratus Plus iş yapar bir ürün listenizde bulunabilir.
Böylelikle sizlerle beraber SteelSeries'in Android telefonlar için geliştirmiş olduğu Stratus Plus kontrolcüyü incelemiş olduk arkadaşlar. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim bir şey varsa bana Instagram hesabım üzerinden erişebilir, İstediğiniz gibi sorabilirsiniz. Ben bütün sorularınıza cevap veriyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.